Doğumu ve çocukluğu. Silvanna, Moniyan İmparatorluğu'nun başkenti Lumina şehrinde doğdu. Babası Kral Aurelius the Second, annesi ise adı bilinmeyen bir kraliçeydi. Doğum tarihi on altı Ağustos'tur. Küçük yaşlardan itibaren adalet duygusu ve merhametiyle tanınan Silvanna, kraliyet ailesinin gurur kaynağıydı. Kardeşinin kaybı ve ailenin çöküşü. Silvanna'nın küçük kardeşi Dairot, birinci doğum gününde gizemli bir şekilde ortadan kayboldu. Odasında kan izleri ve pençe izleri bulunmuş, korumalar ölü bulunmuştu. Bu trajedi, kraliyet ailesini yasa boğdu. Kraliçe, oğlunun kaybıyla derin bir depresyona girdi ve zamanla hastalandı. Silvanna, annesinin yanında kalarak onunla birlikte bir mucize bekledi. Şövalyelik yolculuğu. Yıllar süren bekleyişin ardından, Silvanna on sekiz yaşına geldiğinde prenseslik unvanını bir kenara bırakarak imparatorluk şövalyelerine katılmaya karar verdi. Zorlu eğitimlerden geçerek sıradan bir asker gibi mücadele etti. Azmi ve inancıyla kısa sürede en güçlü kadın şövalye oldu. Ancak Tigreal gibi deneyimli komutanlar, onun savaşın acımasızlığına karşı korunması gerektiğini düşünerek, ona özel görevler vermekten çekindiler. Kutsal güçlerin kazanılması. İmparatorluk, iblis ordularının saldırısıyla karşı karşıya kaldığında, Silvanna, Tigreal'in emirlerine karşı gelerek İmparatorluk Tapınağı'na girdi. Burada, efsanevi ışık tohumunu koruyan güçlü bir yaratıkla karşılaştı. Silvanna'nın kararlılığı, ışık tanrısını etkiledi ve ona kutsal güçler bahşedildi. Bu güçle, düşmanlarını alt ederek imparatorluğa barışı getirdi. Kardeşine olan özlem, Silvanna, kardeşi Dairot'un kaybını hiçbir zaman unutmadı. Onun için savaşmaya devam etti, ancak içindeki boşluk hiç dolmadı. Dairot'un hayatta olup olmadığını bilmeden, her savaşta onun anısını yaşattı. M L B B Utku yetmiş beş kanalını takip etmeyi unutmayın.